Senelerce evvelinden tarihimiz var. Türk'ün tarihi çok geniş, çok, çok. Lüle taşı yontu sanatı işte.
Lüle taşına bin dokuz yüz altmış bir altmış iki senelerinde başladım. Okulda, sanat okulunda bıraktıktan sonra e, işte çalışmaya başladım. Ve mesleği sevmesem, sevmesem böyle insanların heykeli, heykeli falan bunlar yapma. Bir de böyle bir Allah vergisi bu yeteneğim varmış yani ki yapabiliyormuşum yani böyle şeyler işte. Ben ne zaman böyle bir Türklüğe için e, mücadele vermiş bir kadın veya erken, erkek e, onun resmini varmış. Onu aramaya teşebbüs ettiğim zaman onlardan daha çok heves alıyorum ben. Allah var ya, hiç de uğraşmadım yani alacağım diye. Veya da kimisi git işte müracaat et şuraya, şöyle yap, böyle ödüller kıymetlidir, şudur budur al diye. Ben de hiç uğraşmadım bu işlerle. Ama zaman içerisinde e, Eskişehir'de bu şeye e, UNESCO'ya, UNESCO'ya Goday gö- göstermeye münasip bulmuşlar. Sormuşlar işte ada Eskişehir'de lüle taşı sanatıyla ilgilen insanlardan istemişler. Bakanlık istemiş ama bakanlık bu arada teşebbüs ettiği zaman bana haber geldi. Dediler ki bak böyle böyle sana böyle bir ödül gelecek, gün verdiler. Hanımla bu arada işte ben de ameliyat ameliyat oldum, böyle ameliyat olduk. Ee, beraber sağ olsun Allah razı olsun, benim en büyük yani benim tamamım hanımdır, hanımımdır. Her türlü yardıma koşar. Ee, hediye işte vermek için çıktık. Ee, hanım benim elim kolumdan tuttu. E, Allah razı olsun Reis-i Cumhurumuz böyle bir sistemi çıkartmış, kanunlaştırmış. E, bu, bunlar nereye gider? Bunlar biz de demek ki onun gibi çalışmalıyız ki, onun gibi yapı, işler yapmalıyız ki vatana, millete faydamız olsun. Bundan çok büyük duygu alıyorum yani, duyu alıyorum yani bundan. Daha da yapacaklarım var yani. Daha da yapacaklarım anda. Tabii bunları attıktan sonra işte e, Reis, Sayın Reis-i Cumhurumuz Tayyip Bey Erdoğan e, ödülü çağırdı da verdi. <clears throat> Ben de aldım. E, edili o kendi eliyle düşüyor, yani düşürmesin diye biliyor hasta olduğumuzu. Sonra ben de ondan tuttum, tuttum, e, tuttuk şeyi, ödülü. Aman tut, işletmesin, kırılmasın, yere düşmesin dedi. Yok dedi, düşmez dedi. Düşse de ana tavuğun bastığı civciv ölmezmiş derler. Ee, o yoldan gidersek bizim civcivlerimiz, civcivlerimiz ölmez.
Gece ikilere, üçlere göre kadar çalışan bir insan. Beraber İstanbul'a gideriz, satarız toptan böyle. Emekli olduktan sonra da e, kendi kültürümüzle ilgili çalışacağım dedi. Ben de ona yardımcı oldum. Emekli olunca atölyelerini kapattı. E, taşındığımız her yerde evin bir odasını ona ayırdım. En sonunda işte bu kültürümüzle ilgili çalışmaları yaptı. Ben de bunların replikasını alıyorum. Yani bir tane yaptığı objeyi çoğaltıyorum. Ee, çok mücadele verdi, çok çalıştı. Yaşayan insan hazinelerine layık gördüler. Sonra da e, bu ödülü aldık. Bu arada ameliyattan yirmi gün sonra ödül almaya gittik. Sayın Cumhurbaşkanımız ödülü külliyede takdim etti. Kalabalık bir organizasyonla. Çok mutlu olduk. Ben de eşime yardımcı oldum. Çok mutluyuz yani. Üretiyorum. Rutuşlarını gene usta kendisi yapıyor.
İşlemeciliği. bin dokuz yüz kırk dört Eskişehir doğumlu Mehmet Başsav, elli dokuz yıldır sürdürdüğü mesleğine çocuk yaşlarda çıraklık yaparak başlamış. Eserlerinde özellikle portre çalışmalarına yer veren Başsav, Türk kültürüne ait önemli şahsiyetleri lüle taşına işlemektedir. Başsav, geleceğin ustalarını yetiştirerek lüle taşı işlemeciliğinin yaşatılmasına önemli katkılar sağlamakta.